En aslı budur yani bu işin. Hani formasyon çalışıyorsan da dalgalı çalışman lazım. Dalga demek de yine Elliott'a girer yani. Bak başlarsın. 1, 2, 3, 4, 5. Tamamlarsın, vurursun. Görüyor musun? Başlıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5. Vurursun. 1, 2, 3, 4. Yanlış saydık. Ya bak bu çalışmayan mı? Çalışmıyor. Bu yanlış saymış dalgaları bak. 1 demiş. 2, 3, 4, 5. Yanlış saymış. Buradan başlar. Bak. 1, 2, 3, 4, 5. Kanallar falan hepsi yine aynı şekilde arkadaşlar. Bunlar da yine aynı dalga. Hocam her zaman 5 adımı. Her zaman olmuyor işte. Yani kimse dalga sayamıyor. Saymıyor. Şöyle üçgenler çiziyorlar. Göstereyim ben size hemen. Hemen. Mesela şu ya. Bunu da tutup buradan başlatıyor. Hani birleştirince üçgene benziyor ya bu. Hani üçgen mi üçgen değil mi? Adam buna da üçgen diyor. Bu bir üçgen olamaz yani. Bu ancak buradan başlar. Bunu buradan başlatman lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Vurması lazım da vurmamış. Genelde şöyle tek dokunuş olmaması lazım yani. Seviyeler arasında çat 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 gitmesi lazım. 5 gelmesi lazım. Tamam. Bakayım. Şimdi çok da önüme çıkmadı yani. Fazla da zamanınızı almak istemiyorum. Arkadaşlar grafik formasyonların hepsini düzeltmelerde arıyorsunuz. İşin özü o. Üçgen vesaire bunların hepsini zaten fiyatlarla haşır neşir oldukça gözünüzün önüne gelecek. Bir fiyatı bulduktan sonra bir sonraki derste şablonu hallederim. Çünkü şu an bak şöyle bir uyarı veriyor. Göstereyim hatta onu size. MetaTrader'ımı açamıyorum yani. Bunu daha önce de yapmıştı bana. O şablonu bulduğumda grafik formasyonu öyle bir transit geçeceğiz, tamam mı? Göstereceğim şimdi. Tonlarca buldum formasyon. Şimdi onların hepsine o kadar zaman ayıramıyorum. Tam o açıla dursun, açılamaya dursun hatta yani. Uyarısı gelir biraz da. Tamam arkadaşlar. Formasyonlara tekrar değinirim ihtiyaç duyulursa. Ama dediğim gibi hiçbirini kullanmayacaksınız. Fibonacci arkadaşlar. Beni asıl heyecanlandıran konu bu. Uyarısı geldi daha. Böyle bir uyarı veriyor. Bu template ile alakalı bir durum. O yüzden yapamıyorum. Ama bir dahaki ders hallederim bunu. O şeyi de şablonda gösteririm size.
<clears throat> Arkadaşlar Fibonacci. Şimdi Fibonacci gerçekten çok özel ve tılsımlı bir sayıdır. Ben bu konuda nasıl diyeyim çok fazla araştırma yaptım gerçekten. Fibonacci böyle beni çeken bir taraf vardı yani. Elliott falan benim uğurlu sayım 8, hep 8 dalgadan oluşuyor. Oradan bir dikkatimi çekti. Sonra Fibonacci'ye daldım falan. Benim daha önceki nickimi biliyor musunuz bilmiyorum. Kahronenim. Bir tane Twitter sayfası açtım hatta. Kahronenim diye. Bakayım bulabilir miyim? Benim onun kapak fotoğrafında bile Fibonacci var. Şimdi şifresini falan unuttum hep onun ama. Fibonacci arkadaşlar benim, herkes beni teknik analizci, indikatörcü falan öyle zannederler. Ama ben asıl olarak yani bir Fibonacci'ciyim. Elliott'cuyum. Size de bunu aşılayacağım aslına bakarsanız. Çünkü çok çok iyi çalışıyor. Bakın. Nick'im de tarım dışıydı. <laughs> Hani dedim ne nick olsun falan. Bak 30 Kasım'da atmışım tweetim. 3 tane tweet şifresini unuttum. Bu arkadaşlar Fibonacci spiral. Yani bu salyangozların sırtında olan falan var ya. Bu artık teknik analizin en üstü yani. En üstü. Bununla ilgili böyle bir kitap var. 200 küsür sayfa. Bunu çevirttirdim Türkçe'ye. Bekliyor, yazı bekliyor. Beni en çok heyecanlandıran şey bu spiral. Öğreneyim. Bunu da basitleştirebilirsem sizle paylaşırım bunu ayrıca. Çok acayip bir şeydir. Ama bizim kullanacağımız spiral falan değil arkadaşlar. Bizim içinde, MetaTrader'ın içerisinde kullanacağımız araç çubukları. Biz Fibonacci araçlarını kullanacağız. Şimdi Fibonacci'den çok kısa biraz bahsedeyim. Çok da severim bundan bahsetmeyi. Fibonacci arkadaşlar çok özel ve büyülü bir sayıdır yani aslına bakar. Tılsımlı derler bu sayıya. 1618 diye bir altın oran var. 1618. Bu sayı nereden gelmiş? Tavşanların çiftleşmesinden falan falan. Öyle bir sorudan geliyor, problemden geliyor. Sayıları yan yana yazıyorsun. Toplaya toplaya gidiyorsun. Bunu bilmemiz bize hiçbir şey kazandırmaz. Hiçbir şey kazandırmaz. Ama mantığı budur. 3'ü 5'e bölünce de 1618 gibi bir rakam çıkıyor. Tamam. Öyle de bir muhabbet var. Bu altın orandır arkadaşlar. Bu altın oran her yerde karşısına çıkıyor insanların. Yani nerelerde, nerelerde? Ne yapıyor? Bahçe mi yıkıyorsunuz? Altın oran arkadaşlar. Bakın beni en etkileyenini söyleyeyim size. Kulak ve burun arasında falan altın oran var. Duymuşsunuzdur belki parmaklarda falan. Bunlar okey. Dalga kırılışlarında, işte gelgitlerde, metçesilerde falan. Bunların hepsi okey. Dünya Yörünge eğikliği 0.618 kadar eğik. O kadar bir küsuratı var. Ve dünya yörünge eğikliği olmasaydı insanlık olmazdı, mevsimler olmazdı, yaşam olmazdı. Ve yörünge eğikliğiyle Mekke'nin arasındaki mesafeyi oranlayınca yine 1.618 gibi bir altın bir oran çıkıyor arkadaşlar. Fibonacci gerçekten değişik bir sayıdır yani. Kimse bunun ne olduğunu henüz çözebilmiş değil. Niye bu kadar piyasa, yani evren niye bu sayıya bu kadar ayak uyduruyor yani? Ve piyasalarda da bu kullanılabilir mi diye düşünmüşler. Fibonacci arkadaşlar 1970'te piyasalara uyarlanıyor. Piyasaya uyarlanıyor. 1970'lerde. Ve bakıyorlar ki piyasada gerçekten Fibonacci çok güzel çalışıyor. Fibonacci'nin çalışmasının sebebi herkesin Fibonacci uygulamasından değil ama. Fibonacci'de bir olay var yani. Tamam, bir şey var. Öyle tutuyor yani bu iş. Bunu da nasıl ispatlıyorlar biliyor musunuz? Lale borsası vardı biliyor musunuz bilmem. 1500-1600'lerde falan. Adam orada lale piyasasının çöküşünü anlatıyor. İşte bir laleyle bir villa falan oluyor. Lale bu yani. Hani sokağa ekiyoruz yani kopartıp kız arkadaşına. O bir laleyle bir villa alıyorlarmış 1500'lerde. Bir gecede borsa çöküyor. Bir kamyon lale 1 lira etmiyor falan. Tabii bu da konu oluyor dünyaya. Bu piyasa nasıl çöküyor? Şimdi adam anlatıyor. Lale borsası yükseliyor diyor. Ondan sonra 0,382 bir düzeltme yapıyor. Devam ediyor. 0,786 bir düzeltme yapıyor. Bak yükseliş bu. Yani burada lale 1 lirayken bir lale burada artık bir lale bir villa falan yani. Ondan sonra buradan diyor bir düzeltme yapıyor diyor. 1.618 pat diye vuruyor. Buradan artık düşüş trendi. Şurayı devam ettireyim. Düşüş trendi 0.382 bir düzeltme. Düşüyor. Bir düzeltme. 0.618 bir düzeltme. Böyle böyle devam ediyor. Şimdi adam bunu 1600'lerde yazmış. Fibonacci piyasaya 1970'lerde giriyor ve Fibonacci'yi kullandığımız için mi piyasalar Fibonacci'ye ayak uyduruyor yoksa Fibonacci zaten var mıydı gibi bir tartışmadan da bu çıkıyor. Hayır diyorlar. Fibonacci'de bir şey var. Piyasalarda henüz Fibonacci kullanılmıyorken dahi piyasalar Fibonacci'ye göre hareket ediyor. Bunların hepsi arkadaşlar Fibonacci oranları. 382, 618, 786 falan. Biz de hepsini kullanacağız. Ve 1600'lerde bu oranların çalıştığı böyle belgeli falan önlerinde. Kimse de bu Fibonacci'nin niye bu kadar çalıştığını sorgulamıyor açıkçası. Ben de sorgulamıyorum. Büyüsü kaçmasın diye yani. Herkes işine bakıyor. Kaymağını yiyor bu işin. Değişik bir olay var. Formasyonlar falan da hep böyle uçuk kaçıktır yani. Bulması çok zordur falan. Tabii biz bu işi artık ben basitleştirdim yani. Kolay buluyorsunuz da. Buna bulaşan insan bulamıyor. Hele GCM'den falan böyle izleyip hani 45 dakika bir Fibonacci. Anlatacağım şimdi ben size. Herkes mesela şöyle anlatacağım. Bir dip tepe. Şöyle bunu biraz özelleştireyim.
Bunu biraz özelleştireyim. O kırmızı kalsın. Şöyle olsun. Fibo seviyeleri. Sen turuncu ol. Bir tık koyulaş. Tamam. Dip ve tepe diyor. Yani evet, Fibonacci bir geri çekilmedir. Bir düzeltme seviyesini anlatırsan ama yani bu dip ve bu tepeyi çizdiğin zaman senin bu fiyatın şuradan 618'e kadar gelmesi ömür yani. 4925 pip. Anlatabiliyor muyum? Yani hani ne çizdiğini hatırlarsın ne bunu hatırlarsın yani. Dolayısıyla böyle bir şey yok arkadaşlar. Fibonacci bütün düzeltme seviyelerinde var. En ufak mikroda dahi var. İki mum çubuğunda bile Fibonacci çizersin ya, o kadar. Spiral dediğim olay nasıl başlıyor biliyor musunuz? Bakın. Tepe, tık, tık. Buradan başlıyor. Bak bu. Böyle tabii ben şimdi çizemem elle. Bunun oranları var. Sırf bunun için platform aldım arkadaşlar. Spiral çiziyor otomatik kendi. Ve böyle destekleri, dirençleri sana 6 ay sonra kitap okuduktan sonra söyleyeyim dolar Türk lirasının nereye geleceğini. Yani tabii burada bir şey var yani. Size de bunu öğreteceğim arkadaşlar. Türkiye'de harmonik çizen 4-5 kişi var. Onlar da çizemiyor gördüğüm yani benim şu an. Sadece ABCD kullanıyorlar. ABCD formasyonu. ABCD formasyonu size bugün onu göstereceğim. Bu formasyon içinde herkesin uyguladığı bir işlem stratejisi var. Bu uyguladıkları bir işlem stratejisinin de TP hedefi yok. Hedefsiz gidiyorlar. Yani parayı görünce kapatıyorlar şu an. Ben 3 tane işlem stratejisi vereceğim size. Bunun dışında bu dahil, pardon. Bu dahil 3 tane vereceğim. Bu TP'siz hedefine artık bir hedefimiz de var TP. Diğer katacağım 2 işlem stratejisinin de TP'si var aynı zamanda. Hepsi hedef pıt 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 ufacık bir yerde A, B, C, D koyacağız. Tamam. Bu formasyonu kullanıyor. Sırf bununla insanlar sinyal dağıtıyor. Bundan emin olabilirsiniz yani. Sırf bununla sinyal dağıtıyorlar. Çünkü bunu çizemeyen insan %95 işte. Tamam arkadaşlar. O yüzden biraz gözünüzde büyütmek istedim Fibonacci'yi. Çünkü sevin istiyorum yani. Ben Elliott'cuyum. Sizleri de bu konuya biraz ısındırmak adına Fibonacci'yi biraz gözünüzde bürümek istedim yani. Sevin diye. Şöyle Fibonacci araçlarını çok kısa anlatmam gerekirse şunları çekeyim. Zaman dilimleri. Yelpazede çalışalım ufak. Şimdi arkadaşlar Fibonacci, bakın fiyat yükseliyor, düştü, yükseliyor, düzeltti, yükseliyor, düzeltti, yükseliyor, düzeltti. Bunların hepsi ana trend yönündeki düzeltme dalgalarıdır. Tamam, bunları da itki dalgaları derler. Tamam, bu düzeltme dalgaları arkadaşlar bu fiyatın ana trend yönünde ne kadar dinleneceğini, şu geri çekilmesidir bu fiyatın. Ana trendin geri çekilmesi. Ana trend devam ediyor. Ana trendin geri çekilmesi. Devam ediyor. Geri çekilmesi. İşte bu geri çekilmeleri Fibonacci ile buluyoruz arkadaşlar. Tamam. Ne yapıyor biliyor musunuz Fibonacci? Bakın Fibonacci araç çubuğunu aldım. Not alacaksınız. Hiçbir şey yazmayın.
Her zaman soldan başlayarak çizersin. Soldan sağa çizersin. Dip ve tepe veya tepe veya dip. İşte düzelteceği yeri 618, 38,2 önemli birkaç seviyeden buluyorsun. Tam düzeltme yapar, vurur ve devam eder. Fibonacci arkadaşlar dip ve tepelerden oluşur. Sadece dip ve tepelerden oluşur. Bunu hiçbir zaman atlamayın. Sadece şu dip ve tepe değildir ama. Bakın şu dip ve şu tepe değildir. Şu da dip ve tepedir. Bakın şu da dip, şu da tepedir. Siliyorum. Şu da dip, şu da tepedir. Dikkat edin. Bu da dip, bu da tepedir. Nitekim nereye kadar düzeltmiş? 23.6'ya kadar. Ben mi dedim onu oradan dön? Değil. Fibonacci'den döndü işte 23.6. Görüyorsunuz. Aynı şekilde tepe ve dip. Tepe, tepe ve dip yine aynı şekilde. Bakın şu fiyatın daha geri bir grafikten bulayım. Şu fiyatın şuraya gelmesi tahminimce 618 gelecek. 618 ya da 0.50. Bak, şuraya bak. Tepe ve dibi çizeceğim sadece. Tepe, dip nereye gelmiş? 618'e. Ben mi dedim? Değil. Fiyat ana trend yönünde hareket ederken düzeltme yapacak haliyle. Geri çekileceği yerde işte burada. 0.618'e değil bu arada, 50'ye gelmiş. Bak, 50'ye denk gelmiş. Tamam. Bütün düzeltmeler, bütün tepe ve dipler Fibonacci'dir arkadaşlar. Bakın tepe ve dip şurayı bulacağız. 618'ine gelecek. Görüyor musunuz? Tepe, dip, 618. Sen nasıl işlem yapıyorsun? Tepe dip oluştu mu? Bitti mi? Buradan alışa giriyorsun 618'e kadar. İşte bunu dahi yapamıyor insanlar. Yani şimdi kitap yazacağız, artık herkes yapar. Tamam arkadaşlar, makro düşünmüyoruz, mikro düşünüyoruz, küçük. Biz gün içi işlemler yapan trader'ız. Ekmeğimizi bu piyasadan kazanacağız. O yüzden biz küçük düşünüyoruz. Böyle bu tepe bu dip deyip de buradan buraya böyle 10.000 pip hedef değil de 300-200 pip hedef yakalayacağız. Tamam. Tepe ve dip ufak ufak. Bakın formasyonlarımıza daha sonra geçen wolf'lar var falan. Hepsini anlatacağım size. Şunu hızlıca geçeyim. Hiç kullanmayacaksınız. Zaman aralıkları arkadaşlar. Yine aynı şekilde tepe ve dipten oluşur bu işler. Ve zaman aralıkları geçiş yaptığında bu piyasada çok çalışmıyor. Ama hissede falan fena değil. Zaman aralıkları olduğunda hareket bekleniyor. Yelpazede destek direnç. Yine tepe ve dip hiç unutmuyoruz. Tepe ve dip, tepe ve dip. İşte direnç olmuş falan. Biz daha çok bunu kullanacağız. Şunu kullanmayacağız pardon. Sen git. Sen de git. Tamam. Biz bunu kullanacağız arkadaşlar ve impulse kullanacağız. A, B, C'de expansion. Lütfen defterinize bir not alır mısınız şimdi? Fibonacci deyin. Fibonacci.
Fibonacci diyeyim. Şöyle bir hemen notumuzu alalım. Her zaman altını çizin. Her zaman tepe ve diplerde oluşur. Tepe ve diplerden çizilir. Oluşur demeyeyim. Tepe ve diplerden çizilir. Tepe ve diplerden çizilir. Her zaman tepe ve diplerden çizilir.